Saat kaç oldu Melek?
2'yi 20 geçiyor.
Hay Allah, geç kaldım ya.
Kaldım vallahi.
Sen kek mi yapıyorsun?
Ha, canım çekti.
Misafirim mi gelecek yoksa?
Misafir ağırlayacak gibi bir halim mi var Denizciğim?
Haklısın. Nasıl? Küpelerim güzel olmuş mu?
Güzel güzel olmuş da. Yani alt tarafı tiyatroya gidiyorsun. Ne bu süs anlamadım.
Alt tarafı tiyatro olur mu canım? Tiyatro bu. Yani derli toplu gitmek lazım. Melek, kapıyı açar mısın? Hemen geliyorum.
Emredersiniz yüzbaşım. Hoş geldiniz Üsteğmen'im. Buyurun.
Erken gelmedim değil mi?
Yo. Ne kadar şık olmuşsunuz böyle.
Teşekkür ederim. Ya ne bileyim, tiyatroya böyle kotla falan gitmek istemedim.
Hoş geldin Levent.
Hoş bulduk. Gelirken elim boş gelmek istemedim.
Çok güzelsin. <laughs> Yani çiçekler çok güzel. Sen de çok naziksin. Melek, çiçekleri suya koyarsın değil mi?
Tabii koyarım. İyi seyirler.
Çıkalım mı?
Hı hı. Teşekkür ederim Üsteğmen'im.
Rica ederim komutanım.
Komutanım bir saniye tutar mısın?
Suyu, yastığı, onu bunu aldın ama biletleri unuttun değil mi Kerim? Peki, teşekkür ederim. Ne yazık ki bütün biletler satılmış.
Bizim yerlerimiz boş kalacak, bize verseler ya.
Haklısınız Kerim Hanım ama biletsiz alamıyorlarmış.
Oyun da başladı zaten. Yapacak bir şey yok.
Hay Allah, aksiliğe bak.
Hepinizden çok özür dilerim. Nasıl affettirsem kendimi? Muhallebi ısmarlasam?
Gene mi muhallebi?
Yok, ben almayayım. Başım ağrıyor zaten.
Komutanım siz?
İnşallah başka zaman Kerim.
İyi günler komutanım.
İyi günler. İyi günler. Ay bir dakika daha tahammül edemeyecektim. İkisi de çizgi film gibi ya.